Merhaba Brawl Stars sevenler arkadaşlar, bugün çok kupa kasacağız. Bakalım belki on iki bin dokuz yüz yaparız. Evet, hemen Frank'i alın. Olmazsa Barley, olmazsa Daryl alırsak yani büyük kupa kasarız. Soygun, soygun şu en alt sağda hemen girebilirsiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın karşı takımın Frank olması iyidir. Tamam, şimdi alabiliriz belki. İyi gidiyoruz. Tamam, gördüğünüz gibi hemen arkadaşlar kupa iyi kastım. Hemen yine Frank alıyorum. Çok iyi bence. Hemen kupa kasabiliyorsunuz dedim. İyi, size de göstermek istedim yani. Şans. Emre olmasıyla alırdık. İşte böyle böyle yavaş yavaş kasabiliyorsunuz. En iyi üçlüsünü söyleyeyim. Daryl Barley o üçlüsü bayağı iyi bence. Bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Size bir tavsiye vereyim. Mesela arkadaşlarınızla oynarsanız daha iyi oluyor. Mesela o El Primo alırsa ben Frank alırsam. Hadi gerek yok ama siz öyle yaparsanız çok iyi olur. Hadi bakalım, onlarda Frank var. Frank olmaması gerekiyor onlarda. Çok zor yani.
Abi çıldıracağım. On maç.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine yendik. Çok basit bir şekilde yenebiliyorsunuz. Hadi bir dokuz yüz yapalım burayı. Hadi bakalım. Karşı takımda Frank yok ama Bull var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen yine öldürdük. Eğer mesela bazılarında Frank olmasa Daryl alın. Daryl olmazsa Barley alın mesela. Gördüğünüz gibi hemen kupa kasılıyor. Sadece bir kere yenildik yani, iyi değil mi sizce? Yorumlara yazın.
Çok basit bir şekilde öldürebiliyoruz. Bu kadar kolay kupa kasmak yani. Arkadaşlar bu harita olması gerekiyor. Bu harita olması, değişik haritaları hep deneyin yani, ben tavsiyem size. Bakın yine çok basit. beş saniye yirmi saniye bile sürmüyor. Acayip hızlı kupa kasıyoruz arkadaşlar. Yani çok sizin denemenizi tercih ederim. Hani kaç dakika oldu? üç dakika oldu. Kaç kupa kastık? Hemen bitiyor yani, inanılmaz arkadaşlar. Yani size çok tavsiye ederim. Bakın yirmi bir rütbe oldu bile. yirmi toplam yani. Bakın belki şu an on üç bin kupa bile olurum yani. Çok iyi değil mi? Mesela video beş, altı, yedi dakika yapsam on üç bin kupa rahat. Ama bir saniye yenebiliriz. Bull'la onlarda şey var ya, onun için. Bak yine yendik. Başka bir şey demiyorum yani. Ağzım aç, bu harita efsane arkadaşlar. Hani bakın. Ama bu sefer onlar daha iyiydi çünkü yani eksi altı yedik ama olsun. Bu, yani iki bir kere mi yenildik? Hiç yenilmedik. Bu tek yenildik herhalde. Aldık ya, aldık. Ama onlarda Jackie var işte. Sıkıntı gördünüz mü? Yendik yine arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Ve on iki bin dokuz yüz olduk. Çok iyi bence. Size denemenizi çok tavsiye ederim. Görüyorsunuz hemen onlarda Frank var yani. Yenebilirler. Yendiler herhalde. Bir sefer de yenildik. Ama olsun yani, iyiydik.
Az bir farkla yenildik ama olsun yani. Şimdi Frank yirmi bir rütbe olduğu için zor oyuncular geliyor. İşte bu sıkıntı ya. Yavaş vuruyor ya Frank. Yenildik bu sefer yine. O Surge helal olsun. Tebrikler diyorum. Yendik arkadaşlar. Yenmişiz. Bu videoyu yani cuma günü atarım. Ama olsun yani cuma günü sabah akşam yine atarım. Harita gidebilir. Üzülmeyin ama nasıl olsa yapıyoruz. Bakın çok basit. Birazcık daha kupa kasayım. Video bitiririm yani. yedi dakika. Önce vurdu. Ve kaybettik. Olsun. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.